Aynen efendim. O yazı
Binaların ve kaçak yapıların yıkımına devam ediyoruz. Bizim amacımız burada hem bir taraftan betonarme binalarını, kaçak yapılarını temizlemek, bir taraftan da Mardin'in silüetini ortaya çıkarmayı düşünüyoruz. İşlerimiz iyi gidiyor. Çok şükür ciddi bir sıkıntımız yok. Bugüne kadar yaklaşık 90 tane binanın yıkımını gerçekleştirdik. Amacımız kurul tarafından alınmış olan 240 binanın yıkımını gerçekleştirmeyi düşünüyoruz bu kısa süre içerisinde. Tabii bu 240 tane yıkılmasıyla birlikte tamamı bitmiş olmuyor. Bu yıkılması gereken binanın daha bin veya binin üzerinde daha olduğunu düşünüyoruz. Ama çalışmalar da çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir taraftan kamulaştırma işlemleri devam ediyor, bir taraftan irtifak hakları devam ediyor. Çok şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok hızlı bir şekilde bu işleri sürdürüyoruz. Mardin'deki bulunan tüm kaçak yapıları ortadan kaldırmayı düşünüyoruz. Betonarme binaları yıkmayı düşünüyoruz. Ve özellikle bu sit alanı dediğimiz 100 hektardaki alan içerisinde bir tane bile dahi betonarme bina bırakmak istemiyoruz. Hedefimiz şu an 240 tabii ve 240'tan sonra yaklaşık 1000 civarında da bina olduğunu düşünüyoruz. Tamamını yıkmayı düşünüyoruz. Turizme özellikle hitap edebilecek olan bu tarihi binaların silüeti tamamen ortada çıkmış olacak ve bir de aynı zamanda yani geçmişi tamamen çok rahat bir şekilde burada görebilme imkanımız olacak. Zaten Mardin geleceğini de geçmişini de arıyor yani.
Hazır, hazır. Oldu. Hazır, bu da hazır.
Yani bu şeyde yapımda da